Dünyanın en mikrop adamlarının web sitesi. mikropadamlar nokta com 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 com. Sen Alfa Stüdyo sunar.
Merhaba izleyici. Nasılsınız? Öncelikle bu Şakir iki. Bilinen karıştıranlar var. Karıştırman. Ön yargılı olman. Biyo seyret izleyici. Bir de bazı şom ağzını siktiğimin pezevenkleri bu filmi ben yaptım. Benim akrabam. Yok ben tanıyorum. İzleyici. Bunların alayı gotaya. Bu film iki kişilik dev kadrodan oluşuyor. İzleyici. Yanılma.
Üç kişi yıkla izleyici, üç.
Ekmek çarpsın iki kişilikle izleyici. Bu filmi aç karnına izleme. Dokanır mokanır.
Ne yani? Millet filmi seyredeceğim diye yemanimi yiyip gelecek canım.
Tabi. En sonunda Şakir istediği karıyı aldı. Aha da gördüğünüz gibi sömürüyor. Ee, ne demişler? Birleşmiş dudaklar hava geçmiyor aradan. Sikilmeyecek amcık yoktur. Sen haber ver paradan. İzleyici. Of.
Of. Aşkım haberin olsun, bu hikayeyi anlatan gobeli de bir gün sikerim ha.
Ay.
Sus kız, fışkı, içeri geç bakayım.
Ay aman aman. Hangi dağın ardındasın sevdiğim? O yanlıya dönem dönem.
Çık la dışarı şerefsiz.
Anam kankam gelmiş. Şakir kanka hakkında hiç iyi şeyler duymadım. Bataklığa ipotek gelmiş. Bağlamışlar senin kulübeyi. Ana yengem de burada. Gel bir öpüşerek kız.
Eşek benim karıyı bırak la.
İyi her Şakir. Ne kızıyorsun? Yengem dedik ya.
Olur. Her yengem diyenle bizim karı fantazi yapsın o zaman. İyi valla.
Hiç de fena bir fikir değil.
La siktir git manyak.
Siz işinize bakın. Ben biraz balıkları seyredeceğim kanka. La ne güzel de yüzüyorlar. Canını yiyeyim senin.
Eşek, Discovery Channel'da eşeklerin belgeseli var bu akşam.
Hangisi la? Şu eşeğin maymunu siktiği bölüm mü? Şakir sakin ol. Bir kere o bölümde maymun eşya sikiyor. Bırak her yenge. Sen de mi? Zaten eşeklere hep sikici gözüyle bakıyorlar.
Of.
Aha bizim de siktiğimiz oluyor. Dur Şakir'im ama eşek. Bu belgesel yepyeni.
Yok yani yeni olduğuna inanmıyorsan şuraya domal amına koyayım. Sana bir geçireyim, kameraları da getirek.
Ee?
Discovery Channel'a gönderek amına yiyeyim. Şakam yok.
Şakir bırak bu götünü yiyeyim ayaklarını. Biz eski kankayız. Kanka kankayı siker mi kanka?
Siker.
Yuh yani.
Hem de kanıttırarak siker.
Uy, iyi, iyi o zaman. Aa, ben de gidiyorum zaten. Gidiyorum. Kaderim kader olsaydı. Anam anam anam.
En sonunda gitti dürzü. Uuu. Bari sesi güzel olsa içim yanmayacak lan. <laughs> Şimdi söz Küçük Şakir'de.
<laughs>
Ups, destur.
Aa, anladım. Canım siz de söyleseniz ya biz sikişecek diye. Eşek derik ki anlarız.
Amına koduğum. Bonjour mister Şakir, bonjour. Artık biz belediye olarak babanın ağzına sıçmaya geldik. Neden faturalarını ödemiyorsun Şakir?
Ana, atan la.
Sen ne şerefsiz bir adamsın, ne şerefsiz bir adamsın. Belediye senden hiçbir gelir elde etmedi. Biz toplam on beş kişiyiz. Bir el elleş bin dolar versek senin karının bir geceliği on beş bin dolara gelir Şakir. İyi düşün.
on beş bin mi?
Beni boynuzlu mu sandın la, götüne koydu.
on beş bin dolar mı?
Yok, elli bin.
elli mi?
elli. Sevgi, aşk, ehtiras, sadakat. Yani bunların hepsi on beş bin adet Benjamin Franklin için ha?
İyi diyorsun, hoş diyorsun da Şakir gülüm. Biz o parayla plazma T V alırız. Ankestre buzdolabı alırız. Buz patenine neye giderik kayarık.
Ben sana bir kayarsam plazma T V alırız. Amına koyayım iki günden bataklığa da A D S L çekek o zaman. E beni Bill Gates sikti sanki amına yiyeyim. Sen ne bakıyorsun lan yarram?
Of Şakir, kötü adıma Ayten'de bile plazma var.
T L Ayten demek istedin ellam.
Ya Şakir, Ayten çok hanım hanım biridir.
Oh, kırk yıllık T L Ayten ne zaman hanımefendi oldu?
Şakir, insanları asla tanımadan yargılama.
Bataklıktaki Power'ın selamı var de ona.
Şakir hayatım, Ayten'den bana hiç bahsetmedin.
Bahsetmedim ha. İyi o zaman anlatayım sana.
Kes, duymak istemiyorum seni. Hissiz yaratık.
Hatanın büyüğü bende. Hemen bavullarını hazırla çünkü babanın evine götüreceğim seni.
Hı. Koko, Şakir, kaynatan gile mi gidiyor la?
Of of.
Kula öyle Şakir abi. Kaynatana selam söyle.
Ben de eğlenmek istiyorum la ben.
Hadi gobeller, house party yapakalım haydi.
Çok eğleneceğiz.
Amına kodumun götleri.
Hangi D J'yi çağırdınız la?
Bu akşam D J Kurt Köpeği'yle birliktesiniz. Götünüze bile scratch atan D J.
Of Şakir, ister misin Ayten de gelsin partiye?
Ey yavrum, bataklık hip hop parti.
Tele Ayten.
Havalar attın, canımı yaktın, kafama taktım. Aha bu rapi de sana çaktım. Yeah, peki peki.
Yine olan olmuş ve hiçten bir sebep yüzünden Şakir'le prenses kavga etmişti. Neticesinde Şakir prensesi babasının evine götürmek üzere yola çıktı. Bu yolculuğa zoraki kankaları ya da kokoları, arkadaşları eşekle katıldı. Aslına bakarsanız Şakir asla kaynatasının evine gitmeye gönüllü değil. Çünkü kaynatası Şakir'in bir şekilde bataklığına gelmiş, bataklığındaki kümesten Şakir'in biricik culuğunu çalmıştı. Şakir gerçekten culuğunu seven bir devdi.
Oh, neden Şakir culuğuna bu kadar çok değer veriyordu?
Kapa la çeneni. Kımıl kımıl konuşma.
Bingo izleyici. Şakir abaza kaldığı zamanlarda culuğuyla tatmin oluyordu.
Hayır izleyici, hayır.
Benimle iddia oynayan varsa yensin.
Aklına geldiği gibi değil. Şakir onunla cinsel değil, zihinsel olarak tatmin
Kullanırım la bataklığa.
Kulübeyi satıp maça basak.
oluyordu.
Eğer eşek o maç cansın.
Çünkü o culluk Şakir'in tek fantezi kaynağıydı.
Ben de sana kulübede bas.
Bazı zamanlarda zavallı Culluk jartiyer bile giyerdi.
Siktir et amına koyayım ya. Kapatak şu maç mevzusunu. Bu lavuk ne diyorlar? Cullukla aramda bir şey yok.
Niye yalan söylüyorsun Koko? Zavallı culuğun bir masaya çıkıp oynamadığı kaldıydı.
O hikayeyi anlatan götünden uyduruyor. Adım çıkacağına canım çıksın amına koyayım.